Zorunda kurtarmaz, kurtulmaz. Zorunda kurtarmaz, kurtulmaz. Zorunda kurtarmaz, kurtulmaz. Zorunda

Ne zaman tanıdı bu cünyası? Tanrı bu cünyası. Açmalar lohlandı bu cüriyor, bu cüriyor, doğrandı bu cünyası? Tanrı Gör ne zaman tanıdı bu cünyası? gücün olsun tam sana kurbandı bu gün yahus tam sana kurbandı ellerin el goldu bu gün yahus sana kurbandı bu gün yahus dursun yol aşağı bir yol sana kurbandı bu gün ellerin el goldu bu gün yahus sana kurbandı ellerin el sana kurbandı